Hicri yedi Safer bin dört yüz kırk üç, Miladi on dört Eylül iki bin yirmi bir. Günün sözü. Ey kitabı indiren, bulutları gökyüzünde gezdiren ve düşman saflarını darmadağın eden Allah'ım! Şu düşmanı perişan et ve bizi onlara karşı muzaffer kıl. Buhari, Cihat yüz on iki. Tarihte bugün. İlk güz başlangıcı. Çaylak fırtınası. Yüksek himmetli olmak lazımdır. Uluvül himmet ol, gel etme noksan. Dilerse hak eder, yok şüphe ilan. Gel yüksek himmetli ol, noksan etme. Mevla Teala dilerse senin kalbindeki himmetini dostuna bildirir. Bunda şüphe yok. Risale-i Kutsiye yüz yetmiş beşinci beyitten. Uluvül himmet, yüksek himmet. Himmet, içindeki derdin, isteğin demektir. Kalp isteğiyle gösterilen ciddi gayret, kasıt ve dava manalarındadır. Yani bu yola karşı, Mevla Teala'ya karşı iyi niyetli ol. Gönlünde sadece Mevla Teala olsun. Büyük Şeyh Efendi Kuddise Sirruhu ne buyurmuştu? Geceydi, gönülde dert birdi. Neydi o dert? Mevla Teala'ydı. İnsandan hep bu isteniyor. Eğer insanın derdi Mevla Teala ise, Mevla Teala'yı sevmek, onun tarafından sevilmekse onun himmeti yüksektir. Derdi ahiretse, eh orta hallidir. Eğer derdi dünyaysa, himmeti çok düşüktür. Ancak şeriatın müsaade ettiği şekilde beş vakit namazı kaçırmadan, faiz karıştırmadan, helal yoldan çoluk çocuğun nafakasını kazanırız, o ayrı. Himmetimize göre adamız. Himmetimizi noksan etmemeliyiz. Şayet himmetimizde bir noksanlık olursa, istiğfara devam etmeliyiz. Ya Rabbi, sen kalbimde olanı biliyorsun. İstersen mürşidime de duyurursun. Sen kalbimi muhafaza et. Himmet-i âli olanlardan eyle diye yalvarmalıyız. Allah Celle Celaluhu'dan başka düşüncelerden kaçmalıyız. Aksi halde Allah dostu kalbimize girer, bakar ki kalbimizde köşk, araba, mal, rütbe, riyaset sevgisi var, çok düşük himmetli olduğumuzu görür. Mahmud Efendi Hazretleri Sohbetleri Kitabı.